Herkese merhaba arkadaşlar, Number One kanalına hoş geldiniz. Bugün insanlara WhatsApp durumunda ne yazıyor diye soracağız. Bakalım ne cevaplar alacağız. WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
E işte bir arkadaşla karşılıklı konu. Emlakçıyım, tapu yolluyor, şu yolluyor, bu yolluyor, o kadar.
WhatsApp kullanıyor musunuz?
Evet.
WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
Ya ama WhatsApp yazıyor.
WhatsApp yazıyor.
Evet.
Ha, durum oluyor ya böyle.
Dur, no, WhatsApp yazıyor yani şey değil.
WhatsApp yazıyor. Peki. Evet. WhatsApp durumunuzda ne yazıyor acaba şu anda?
WhatsApp durumunda iş telefonum değildir. Pazar günleri hariç rahatsız etmeyiniz.
Şu anda WhatsApp durumunuzda ne yazıyor acaba?
Şu anki WhatsApp durumumda bir şarkı sözü yazıyor.
Nedir acaba, aklınızda mı?
Aklımda e, You Don't Know Me diye bir şarkı var. Onun sözleri, ilk giriş sözleri var. You give your hand to me and say hello.
Hı hı.
O kısım o var.
WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
Bakayım mı?
Bakıyoruz.
E, nereden bakıyorduk? Arama var. Emirim yazıyor, oğlumun adı.
Emirim yazıyor.
Evet, since
iki bin yediden beri. Yani buradan Emir'in iki bin yedi doğumlu olduğunu an...
iki bin on bir doğumlu, eşimle tanışmam iki bin yedi.
Ha. WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
iki bin, iki bin yirmi üç yazıyor. Bir, aynen.
iki bin yirmi üç.
Aynen.
Neyi ifade ediyor bu?
Ee, sevgilimle ilgili bir şey.
Öyle mi?
Aynen abi.
WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
Seyahatler çekiyor içim.
Seyahatler çekiyor içim.
Evet.
WhatsApp durumunuzda ne yazıyor şu anda?
Üç tane dans eden kadın var.
Ha, şöyle değil mi o? WhatsApp kullanıyor musunuz?
Kullanıyorum.
Şu anda WhatsApp durumunuzda ne yazıyor?
Ee, WhatsApp'ın standart e, mesajı yazıyor.
Nedir o?
Ee, I am using WhatsApp mı? Ne o? Öyle bir şey. Hey, I am using WhatsApp falan gibi bir şey yazıyor.
Ee, WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
Ee, sleeping yazıyor.
Ya İngilizce bir şey işte. Kendin gibi nasıl gözüküyorsan öyle ol, olduğun gibi gözük yazıyor.
İngilizcesini söyle.
Onunla ilgili
Ha, yazdın Google'dan kopyalayıp yapıştırdın oraya.
Aynen.
Ben de sleeping yazıyor.
Sleeping.
Evet.
Uyuyor musun gerçekten? Niye insanları yan- yanıltıyorsun, yalan söylüyorsun?
Evet. Hayır, benim ben uyumayı çok sevdiğim için uyuyorum. yazıyorum.
Belki hep uyuyor da olabilir.
WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
Ee, ne yazıyor?
Bilmiyorum.
Unuttum.
Ben de şey yazıyor. Madem işte işte böyle yazıyor mesela.
Ben de bu sabah burunsuz uyandım sevgili Gogol yazıyor.
Bu sabah burunsuz uyandım sevgili Google.
Gogol.
Google. Google ne?
Gogol. Gogol.
Yazar.
Yazar.
İnanmıyorum, şu an cehaletimi görüyorsunuz. Yarın manşetlerdeyim. Google'u bilmeyen number one muhabiri. WhatsApp durumumuzda şu anda ne yazıyor?
Hatırlamıyorum ya.
Bakıyor.
Vallahi hatırlamıyorum yani ne yazıyor.
Evet, şu anda e, görüyorsunuz hep birlikte WhatsApp durumumuza bakıyoruz. Acaba ne yazıyor diye.
Gözüm ne yazıyor? Baktın mı?
Yani nereden bakıldığını bile bilmiyorum. Heh, durum.
Durum. Oo, bütün emojiler var. Kedi emojisi, ağlayan emoji. Oh oh oh. WhatsApp durumunuzda şu anda ne yazıyor?
Güzellik yazıyor.
Güzellik, öyle emoji falan var mı?
Emoji yok. Kendi resmim var.
WhatsApp durumunuzda ne yazıyor?
Müsait.
Peki gerçekten hep müsait misinizdir?
<laughs> Hayır, <laughs> değilim.
Yalan.
Değiştirmek zor olduğu için, hep aynı şeyi kullanıyorum işte.
Zor olduğu için Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı ve bize önerilerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Ve hala kanalımıza abone değilseniz buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.